Bekle kız. Çüş.
Allah! Vallahi bacaklarım koptu ha Bedo. Sana kaçsam ancak bu kadar olurdu ya.
Her yer adam dolu, başka çarem vardı kız.
Ya bırak. Bulurduk bir kuytu köşe. İnsan ilçede bir lokantaya neyin götür bir yemek yedirir ya. Ama ah sevim ah, ah sevim ah. Zengine varsan ba, kaçakçıya varırsan da.
Öyle deme kız. Bu arada elbisen ne güzelmiş senin. Ben bile böylesini getirmedim ha. Allıklarına da bir örnek ne güzel olmuşsun kız.
Ben bakıyorum kendime. Sen de acık bak. Ben ağa kızıyım, sevmem böyle paspalı erkek.
Ya ay yüzlüm ben senin için kravat bile takarım ama şu dükkanı bir tutayım hepsi olacak. Hepsi olacak.
Ne dükkanıymış o?
Ha, ulan. <laughs>
Kıskanç.
Senle beni kıskandı. Bak, bak bizim Nalbur Bedri'nin yanında. Tam benlik dükkan kiralık. Böyle çarşının ortasında tutacağım orayı. Böyle asacağım tabelayı boydan boya. Bedo ticaret.
Bedo ticaret. Ne satacağım?
Artık yerli malı satacağım. Kaçak göçek yok.
Evet.
Hepsi faturalı. Tırnak makasından dikiş makinesine her bir şey getireceğim.
Ben de kasada durur fiş keserim.
Kız dükkan senin istediğin.
Yok sonra ne olacak Bedo?
Sonra bastıracağım kartlisti. Takacağım kravatı, saçlara o biçim bir yantin. Çalacağım sizin konağın kapısını. Celal Ağa diyecek ki kim gelmiş?
Kim gelmiş?
Heh. Kahya diyecek ki beldemizin gözde iş adamlarından Bedri Kalay gelmiş sen
Diyecek. Sonra o ne diyecek? O da diyecek ki ya diyecek bizim, bizim kaçakçı bir adam ayağına gözde olmuş.
Ay, ayıp oluyor. Kız beğenmedin mi beni?
Vallahi ayıp mayıp değil ha. Aybı maybı kalmadı Bedo. Yaşım geçti benim. Elini çabuk tut biraz.
Ya ay yüzlüm hepsi olacak. Az daha sabret ha. Hepsi olacak.
İyi. İnşallah. İyi haydi gitmek lazım artık. Benim yürüyecek halim kalmadı Bedo.
Şşt. Aa kızı, ben seni hiç yürütür müyüm?
Hı.
Aa benim Mersa burada. Hadi gel bindirem götürem seni.
Binem mi?
Bir kız gel.
Ya Bedo tartar mı ki bu beni? Ha bir şey olmasın, bir sakatlık falan.
Oho ben bununla çırçır makinesi taşımışım. Seni ayrı ayrı çeker.
Çok sağ ol Bedo. Çok naziksin gerçekten.
Kız o manada demedim de haydi haydi bin. Haydi küsme.
Bineyim.
Haydi bin gel. Heh.
Nasıl bineceğim?
Bak ben seni tutacağım ayağına zıpla. Heh.
Dur eteğimi.
Kız. E, oy.
Allah!
Heh. E, kız bindi.
Haydi! Haydi eteğim sıkıştı. Allah!
Kız adam lan.
Allah! Tamam.
Garip düşürme ha.
Getir beni Bedo, gidelim.
Haydi gidelim. Tutun.
Haydi!
Kız tutun poz verme kız tutun. Gel ulan.
Tutundum. Allah!
Bedo küpem, küpem yok, küpem düştü herhalde.
Kız nerede düşürdün? Ey sen.
Şuraya bir bak.
E tamam dur ben alacağım.
Heh. Allah. Allah.
Kız nerede düşürdün kız?
Bedo! Bedo!
Ha! Garip!
Gidiyorum.
Sevim! La dur! Garip dur lan!
Bedo!
Garip kaçırma sevdiğimi garip!
Bedo gidiyor, tez yakala.
Kız!
Yakala Bedo gidiyor, beni kaçırıyor.
Kız! La dur! La garip! Dur la!
Allah.
La dur bırak sevdiceğimi! Garip! La dur!